İsmim Aysun Eritürk. elli yaşıma girmek üzereyim. yirmi beş yıldır gece uykusu nedir bilmiyorum. Buna bağlı da stres, akşama kadar zaten hep çalışma hayatım oldu hayatım boyunca. Hep stres, hep sinirli, hep yüksek sesle konuşup bütün çevrem, ailem, eşim, dostum benim stresimden bıkmıştı, kaçacak delik arıyordu. Ben de çok rahatsızdım bundan. İki aydır melatonin ürünlerini kullanıyorum. Yani bütün ürünleri kullanıyorum ama bunda çok hızlı hani sonuç aldım. En büyük sıkıntım buydu. İki aydır sağlıklı bir şekilde uyuyorum ve yüzüm gülmeye başladı. Akşama kadar mutlu, ailem de mutlu, çevrem de mutlu.
Arkadaşlar merhaba, Tokat'tan Fatih ben. One More'u Tokat'tan Hasan Bey sayesinde tanıştık. Yaklaşık iki yıldır uyku çarkı, uyku, kronik uyku bozukluğu çekiyorum. Gitmediğim doktor, gitmediğim hastane kalmadı. Çok ağır antidepresan ilaçları kullanıyordum. Üç gündür melatonin bantını kullanıyorum One More'un. Allah'a şükür ilaçları bıraktım. Hiçbir şekilde ilaç kullanmıyorum. Herkese de tavsiye ediyorum. Ee, şu anda da One More'un yeni üyesi oldum. Herkese hayırlı olsun. One More'a çok teşekkür ediyoruz.
Merhaba, ismim Aysun İritürk. Ben de bir ay falan oldum aşağı yukarı e, bu ürünlerle tanışalı. E, daha belki sayılıdır üç beş defa e, melatonin ürünlerden bir tanesini uyku problemiyle ilgili, hatta e, dönmek istemedim sizin sorduğunuzda. E, kullanıyorum. Yaşım kırk yedi. kırk yedi yıldır uyku problemim var. Düzenli daha yatıp da sabaha kadar düzenli bir şekilde uyuduğumu hatırlamıyorum. Ee, şükürler olsun Rabbime, gerçekten sabaha kadar uyuyorum ve uykusuzluğun vermiş olduğu demek ki e, ondan dolayı diye tahmin ediyorum ve gün boyu yataktan zaten bütün vücudum ağrı bir şekilde kalkıyordum. Bütün o kemiklerim, organlarım e, ve migren rahatsızlığım vardı. Yani tuttuğu zaman e, artık ilaç, iğne, şu bu hiçbir şey fayda etmiyordu. İki üç tane iğne dahi kullansam e, faydası olmuyordu. Sonuç itibariyle e, migrenimi dahi, migrenimi dahi geçirdi. İlaçsız, uyuşturucusuz, tablet, iğne, hiçbir şeysiz. Hem ağrımı geçirdi, hem de düzenli bir şekilde uyuyorum. Ve sabah da o bantı hani e, yani yatarken e, alnımıza yapıştırıyoruz. Yeni olduğum için yani gerçekten hem acemiyim ama o kadar güzel sonuç aldığım için o kadar heyecanlıyım ki anlatırken herhalde ses tonuma yansıyor. Alnımıza yapıştırıyoruz yatarken. Sabaha kadar derin güzel uyku, dinlenmiş bir şekilde saatsiz, hiç saat kurmadan kalkabiliyorum. Artı sabahleyin kalktıktan sonra da boynumuza, kulak arkasına yapıştırıyoruz. Ve ona gün boyu enerjimiz hiçbir şekilde düşmüyor. Hem enerji, motivasyonumuz o kadar yüksek. Şu Şu anda da bak gülerek halim, bu saat olmuş gülerek anlatıyorum. Çok gergin, çok asabi, sinirli bir insandım. Bunu da itiraf ediyorum. Bütün insanlar bu konuda şikayetçiydi benden. Şimdi de gülüyorum. Şükürler olsun, inşallah bundan sonra da Allah e, gülmemizi eksik etmez inşallah. Bu kadar.